Azametli bahtsız bir kıtanın, şanlı, talihsiz bir devletin, değerli, sahipsiz bir kavmin reçetesi İttihad-ı İslam'dır. Bediüzzaman Hazretlerinin sadık talebesi, sadakatin, ihlasın, istikrar ve istikametin en parlak yıldızı olan Zübeyir Gündüzalp'in gayretleriyle kurulan, Kur'an hakikatlerinin matbuat lisanı ile ilanatının öncüsü, Baba Ali'nin cesur sesi, İttihad Gazetesi'nin kuruluşunun 50. yılı. İttihad Gazetesi, adeta tek başına bir müessese gibi çalışan, gazetenin hem yayın yönetmeni, hem başyazarı, hem değişik isimlerle yazan bir köşe yazarı, hem bir çalışanı olan merhum Nezihi Mustafa Polat'ın gayretleriyle yayın hayatına başladı. Herkesin sustuğu ve susturulduğu bir dönemde, Hakkın hatırı âlidir prensibiyle hareket eden İttihad Gazetesi, cesur çıkışları ile İslam'ın önüne çekilmek istenen setleri bir bir yıktı, hakkı tutup kaldırdı. Ve gün geldi, haftalık İttihad Gazetesi, aynı idealleri devam ettiren günlük Yeni Asya Gazetesi'ni meyve verdi. Bugün de Yeni Asya olarak bu mukaddes mirasa sahip çıkmanın, bu ulvi davayı devam ettirmenin onuru ile İttihad'ın 50. yılını şerefle yad ediyoruz.
Arşivler şahittir ki Kur'an hakikatleri Risale-i Nur'un medyadaki dili, birbirinin mütemmimi İttihat ve Yeni Asya Gazetesi, Kur'an, iman, İttihad-ı İslam, demokrasi, adalet, hukuk, milli ve manevi değerleri daima gündeminde tutmuştur. Arşiv sayfalarını karıştırırken adeta birbirinin benzeri hadiseleri sayfalarına taşıdığını görürsünüz. Nezihi Mustafa Polat, Yeni Asya'nın yayın hayatına başlayacağının müjdesini verirken, maksadımız ve gayemizin hülasası, 20. asırda en büyük silah olarak görülen ve kabul edilen matbuat vasıtasıyla İslam'a hizmettir. İmana, Kur'an'a hizmettir ifadesi, Allah'a sonsuz şükürler olsun yerine getirilmiş ve halen getirilmektedir. Bediüzzaman Hazretlerinin ömrü boyunca ortaya koyduğu tavizsiz nurlu yürüyüş, gazetecilik sahasında hakkın hatırı âlidir, hiçbir hatıra feda edilmez düsturuyla İttihat ve Yeni Asya tarafından devam ettirilmektedir. Ali Ulvi Kurucu ne güzel söylemiş. İttihadın yolu davada sadakat yoludur. Ufku mefkureci gençlerle bugün dop doludur. Yarım asırlık tavizsiz istikrar çizgisi. Üstad Bediüzzaman 40'lı yıllardaki bir Emirdağ mektubunda demişti ki, Risale-i Nur matbuat lisanıyla konuşmak zamanı gelmiştir veya gelecek gibi. Bu sözdeki hasret ve ideali kalıcı bir hizmet olarak gerçekleştirmenin ilk adımı İttihat'la atıldı. 24 Ekim 1967'de Zübeyir Gündüzalp'in manevi rehberliğiyle İttihat haftada bir çıkan sayılarıyla Risale-i Nur'un medyadaki dili oldu. 21 Şubat 1970'te de günlük Yeni Asya gazetesinin önünü açtı. Arşivlerde görebileceğiniz İttihat sayfaları yarım asırlık kırıksız bir çizginin belgeleri. Risale-i Nur ölçülerine dayalı tavizsiz bir duruşun vesikaları. O zaman temel konularda İttihat ne yazmışsa bugün Yeni Asya aynısını yazıyor. Dünya durdukça aynı çizgide yola devam etme kararı ve duasıyla. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin aziz ruhuna rahmet dualarımızla.